Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte yanımda Alparslan var. Evet Alparslan, ne yapıyorsun?
İyiyim Çınar, sen ne yapıyorsun?
İyi işte, video çekeceğiz. Hadi gel bakalım, başlayalım.
Tamam.
Şimdi arkadaşlar, ilk öncelikle eee, biraz Brookhaven şehrini gezeceğiz. Burada ara evler var. Şurada bir tane birisi vardı. Sonra gezelim şöyle. Şimdi size bir, ta bir tane premium'dan bahsetmek istiyorum. Yeni bir yeni bir tane premium aldım. Adı da e, Büyük Evler Premium'u. İngilizcesi North Estate. Çok Brookhaven oynamayanlarınız varsa diye söyledim. Ve kilitli araçları da aldım. Şimdi ilk öncelikle size North Estate'i göstereceğim. Alparslan, neredesin?
North Estate'in oradayım.
No kaç?
No otuz üç.
Tamam, bekle geliyorum. Ha, ne oldu, bir dakika. Tamam, geliyorum, bekle. Şimdi Alparslan da şöyle bir premium aldı. Onun premiumu vardı. O da hız premiumu aldı. Başka bir şey aldın mı sen?
Hmm, yok at premium alacaktım ama o da çok gereksiz.
Şu an Robux'un var mı?
Yok.
Hmm, tamam. Valla bende at premiumu da var. Arkadaşlar, bize bir şey diyeceğim. Sizce şu V I P premiumu bin Robux'a değiyor mu ya? Bence hiç alakası bile yok. Alparslan, geldim, havaya bak. Sana Robux atıyor.
Tamam.
Sana Robux atıyorum. Gel. Şimdi. Arkadaşlar, Alparslan, ee, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz.
Money.
sekiz ile bir arasında bir sayı tut. bir ile sekiz de var.
Tamam, tuttum.
Söyle.
beş.
Hmm, tamam. Göz Şimdi seçeceğim ev bu. beş dedin ve bu çıktı. Bu çıktı şansına. Bir dakika hemen.
Bu otel değil mi? Bildiğim kadarıyla otel bura.
Evet, otel. Şimdi bir dakika yazalım. Şuraya. Bir dakika.
Bir dakika. Hemen bir şey yapıyorum. Bir dakika. Ya oğlum neden olmuyor bu? Neyse. Gelin. Şimdi arkadaşlar şimdi burayı tanıtıyoruz. Burası iki kattan oluşmaktadır. Zemin katı da sayarsak üç kat. Şimdi burası lobimiz. Yani buradan bilet falan alıyorsunuz katlar için. Burası bekleme salonumuz. Şöyle şurada bir oturma yerimiz var. Ee, burada güzel bir havuzumuz var. Sonra şurada yemek yerlerimiz var. Burada içecek içme yerlerimiz var. Servis yerleri diyebiliriz. Şimdi bir dakika ya. Birinci kata gidelim. Birinci kat. Birinci katta odalar var. Mesela on iki, on ikinci numara Safir odası. Böyle maviden oluşmakta. Herkesin kendine özel renkli renkli odaları var. Böyle güzel bir oda. Ben seviyorum bu odayı. Şöyle. Buradan hizmet çanı, pencereler. Bak pencereleri tıklayınca pencereler kapanıyor. Buradan lobiye ışık gönderiyor biliyorsun. Evimizin kapısını kilitleyelim. Sonra şuradan bir daha. Bakın burada da iki, ay pardon ya öbürlerini göstermedik. Neyse. Şimdi bakın burada da zümrüt odası var. Burası da yeşil bir badem, yeşil badem odaları. Badem renginden güzel bir yer. Şöyle. Yine aynı şekilde pencereler falan var. Sonra şurada başka oda yok. Şimdi gittik yukarıya. Burası gül odası. Şöyle pembeden. Güzel bir oda. Gezelim. Bakın böyle böyle böyle. Sonra ne? Şimdi şurada da kraliyet odası. En lüks oda burası. Bakın böyle geliyorsunuz, geliyorsunuz, geliyorsunuz. Böyle bir oda. Güzel böyle. Şöyle. Benim en sevdiğim oda e, Safir odası. Ben onu çok seviyorum. Sonra böyle. Şimdi aşağı atlıyoruz. Atladık. Alparslan da geldi. Şimdi arkadaşlar size özel bir şey göstereceğim. Bakın. Burayı bilen az kişi vardır. Bak. Tıkladım. Tıkladım. Bakın. Şimdi. Tıkladım. Olmadı be. Tıkladım. Bir dakika. Nasıl gidiyorduk be oraya?
Ya. Hop. Geçtim mi? Yaptım mı la? Olmamış ya. Orayı sıfırıncı kattan yapıyorduk. Olmadı be.
Ben burayı-
Heh, yaptım arkadaşlar, bakın. Bakın. Böyle. Burada kasa var. Hemen. Bu kadar.
Arkadaşlar burası alt kısmı.
Evet. Bakın şurada havuz var. Şimdi eve ışınlanalım tekrar. Sonra gidelim. Bakın. Açalım kapıyı. Sonra böyle. Şimdi arkadaşlar, burası da arka kısım. Yani burada da özel yemek yerleri var. Alparslan arka tarafa gel.
Arka taraf
Arkadaşlar burası öyle, burada oturma yerleri var. Sonra bakın işte havuz gizli bölmede tam şu havuzun alt, arka tarafında kalıyor. Şimdi arkadaşlar biraz gezelim. Alparslan çıkar hoverboard'u gezelim.
Olur mu? Tamam, bekle, çıkartıyorum.
Arkadaşlar gelin. Hop. Şimdi size biraz helikopter süreceğiz. Biraz helikopter sürelim. Gelelim, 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 gelelim şöyle. Hop. Geldik. Neyse. Şimdi bir dakika yukarıya çıkalım. Ben düştüm Apo, beni bekle. Tamam, çağıralım helikopterimizi, geldi. Ayarlayalım. Şimdi zengin. Tamamdır. Ben en çok zengini seviyorum. Şimdi arkadaşlar böyle gezelim. Şimdi size Brookhaven şehrinin üstten bakılmış halini göstereceğim. Bakın arkadaşlar. Şu şekilde. Brookhaven şehri mükemmel ya. Cidden admine, Brookhaven'ın yapımcısına teşekkür ediyorum. Ha bir de arkadaşlar bir şey söylemeyi unuttuk. Kanala abone olup like atmayı ve bildirimlerin tümünü açmayı unutmayın. Yorumlara da abone oldum yazan herkesin yorumuna kalp atacağım. Evet arkadaşlar. Şimdi bir yere inelim ve videoyu bitirelim. Nereye inelim? Şuraya inelim.
İniyoruz. Neyse Apo atla direkt ya. Arkadaşlar hoşça kalın. Sizleri seviyoruz. Kendinize iyi bakın. Ve bay bay.